ve Peti Sabah oldu. Yupi ve Peti telaş içinde nereye gidiyorlar acaba? <gülüyor> <gülüyor> ne? Kim sesleniyor? Doğul, a, a. <laughs> Hızlı kalktın. Özür dilerim Bobby, Harry. Merhaba. Ee, e. e. Neden bu kadar erken geldiniz? Merhaba uykucular. Bugün ne olacağını unuttunuz mu? Ne, no. ne o. olacak? O. Pororo ve Kronk uçmayı deneyecekler. Evet doğru. <Neslieding> Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Gelmişsiniz. <laughs> Aa, Dedi uçağınız bu mu? Evet. Neden? Bu şey uçabilecek mi yani? Evet, tabii. Ha. Bunu Kronk için özel olarak Aa. tasarladım. Kronk, Kronk. <laughs> Hazır mısın? kronk <laughs> Uçuş başlıyor. Oo. Bakatarak katarak daha güçlü ikinci bir uçak yapmıştım. Ta-da! Harika! Ha? Hey, bu harika bir şey. Peki çalışacak mı? Ee? <laughs> Hazır mısınız? Uçuş başlıyor. Hadi. Kron, Çok iyi uçacağından ee? eminim. Hiçbir şeye çarpmadan gideceksiniz. Ha? Hadi kalkalım. <laughs> <laughs> kronk! Kronk! Pororo! Kronk! İyi misiniz? Kronk! Onlar kim? Tanıştırayım. Bu Bodo. Bodo. Ve bu da Piti. Onlarla uzayda tanıştık. arabuza çarpıp hasar gördüm. Aa, <laughs> Foto, Piti, hava kararmak üzere. Gelin benim evime gidelim. <laughs> Size yiyecek bir şeyler yaparım. Evet, yiyecekler hazır. Yiyebilirsiniz. <gülüyor> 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 Bakın işte böyle. Otto ve Piti de kurabiyeleri çok sevdi. Gördünüz mü? <laughs> Tadını çok beğendiler. <laughs> <laughs> Daha çok var. Pororo ve arkadaşları Otto ve Piti ile kaynaşıp dost oldular. Umarım bu dostluk hep devam eder. Tamam. Öylece durmak çok zor oluyor değil mi? Evet. <laughs> o halde sana bir şarkı söyleyeyim. Oyalanırsın. Şarkı mı? ben öten küçük bir kuşum. Arkadaşlarım <laughs> için şarkılar söylerim. <gülüyor> <gülüyor> la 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 la. Kronk kronk. Tobi ne yapıyorsun öyle? Ben de tam fobiye şarkı söylüyordum. Siz de geldiğinize göre hepiniz için söyleyebilirim. Biraz kurabiye yapmıştım. Ha? Yemek ister misin? Aa bu harika bir fikir. Hadi getirelim. <laughs> kurabiye mi? Oo. Saklambaç oynamıyoruz. Saklambaç mı? Olur ama önce şu resmimi bitireyim. Hayır hayır. Bunları bırakalım. A, Dışarı çıkalım tamam. hadi. Aa, bu tamam tamam. Kronk, kronk. hadi kronk. sen de gel. Kronk kronk. Saklambaç mı? Gidelim. Poppy hadi gelsene. Oh nihayet <gülüyor> geliyorum. <laughs> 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 kim olacak. Beni bekleyin. <laughs> Poto ve Piti'nin ne yaptıklarını merak ediyorum. <laughs> evet bence artık olmuştur O zaman deneyelim Bakalım, <laughs> bakalım. Anlaşılan Poto'nun karnı acıkmış. Evet, işte hazır. Aa, Lupi onlara kurabiye yapmıştı. Poto ve Piti Lupi'nin evine gidiyorlar. Herkes nereye sapandı? <laughs> i̇şte o da. Kurabi. değil mi? Poto ve Piti yüzünden Lupin'in evi darmadağın olmuştu. Poto, Piti, biz yardım ederiz. Krang, uh, krank. Uh. <laughs> Aa, bu soğuk. <gülüyor> <gülüyor> O bir püskürtücü. Onunla işte kıza... Foto ve Piti şakalaşmayı çok seviyorlar.